Meteor çarpması ile ilgili hikayelere izlediğimiz dizilerden ya da filmlerden bir şekilde denk gelmişizdir. Peki ya bu meteor bir elmas olsa ve dünya ışık hızında çarpsa? Şimdiden tüylerinizin diken diken olduğunu hisseder gibiyim. Öyleyse hemen videomuza geçelim ve meteoroidleri biraz tanıyalım. Her gün meteorit olarak adlandırdığımız 4 milyardan fazla uzay cismi dünyanın yerçekim kuyusuna düşer. Meteoritler gezegenler arası toz parçalarından daha büyük ve asteroidlerden daha küçük olan göktaşlarıdır. Aslında meteoroidler uzaydaki diğer cisimlere kıyasla küçük taşlardan farksızdır. Çoğu atmosfer katmanından geçerken yanıp kül olur ve yalnızca çok küçük bir kısmı bu engeli aşabilir. Aynı zamanda yakın tarihte yaşanan talihsiz örneklerdeki gibi nadiren yerli vatandaşın canını sıksalar da çoğu zaman özel bir tehlike yaratmazlar. Peki asıl sorumuza gelelim. Elmas bir meteoroidin hızını ışık hızına çıkarsaydık ne olurdu? Kütleye sahip hiçbir cismin ışık hızıyla başa çıkabilmesi mümkün değildir. Hatta öyle ki ışık hızına ulaşmak demek tüm güneş sisteminin büyük bir şok geçirmesi anlamına gelir. Ama gelin biz yine de bunu uygun bir sırayla düşünelim. 30 metre çapı olan elmastan bir küremiz olduğunu ve bizim bu küreyi saniyede 3000 km hızla dünyaya fırlattığımızı hayal edin. Yani bu hız ışık hızının sadece 0,9'u. Şunu da burada belirtmeliyiz ki atmosferdeki hava bu fırlatma sonucunda yüksek hızdaki nükleer kaynaşıma dahil olur ve işler burada değişmeye başlar. Isının sürekli artmasıyla beraber bu süreç elmas küremizi daha dünyanın yüzeyine bile ulaşmadan saniyesinde kül edebilecek bir seviyeye ulaşır ve elmas küremiz yok olur. Ama burada bir duralım. Dünya bizi bu kadar kolay yenemeyecek. Takım şeklinde ilerleyen küre parçaları artık bir noktada dünyaya çarpacak ve tam bir kaos meydana getirecek. Çarpma sırasında tüm zamanların en güçlü ve en ürkütücü nükleer silahlarının ortaya çıkarabileceği enerjiden bile 1000 kat daha fazla enerji ortama salınacak. Ve o sırada çarpışmanın yaşandığı noktanın yakınındaki tüm bölgeler bir anda silinip tarihe karışacak. Bu o kadar da eğlenceli değil aslında. Çünkü ışık hızının sadece 0,9'una ulaştık. Hadi biraz daha ilerisini düşünelim. Çarpışmadan sonra oluşan kraterler görünce ağzınızın açık kalacağı boyutlarda olacak. Peki burada bitti mi? Aslında yeni başlıyoruz. Küremizi tek parça halinde tutmaya yarayan bağlar tamamen başarısız olur. Yani çuvallar. Elmas meteoroidimiz çok hızlı hareket eden bir grup karbon atomundan ibaret hale gelir. Çok hızlı hareket ettiği için de karbon atomları elmas küremizi bir krep gibi dümdüz yapar. Ve tabii ki biz bunun görsel olarak farkında olamazdık. Elmas küremiz havayla direkt olarak çarpışmak için fazla hızlı olduğundan içinden geçip gider. Daha sonra hava molekülleri kürenin 3 metre derinine nüfuz eder ve içeride hapsolur. Küremiz hızlı bir şekilde gelişir ve dünyaya ulaştığında ilk başta sahip olduğundan daha fazla madde yoğunluğuna sahiptir. Yüzeye çarptığında ise her yeri toza dumana katarak paramparça eder. Yeryüzünü dağıtırken yüzeyde hem derin hem geniş oyuklar ve taş küreye doğru koni şeklinde bir kanal açılır. Yani pek de iç açıcı şeyler değil. Bunlar sizi yeterince tatmin etmediyse bir de bunu dinleyin.
Çarpışmanın enerjisi dünyanın kabuğunda bir delik açacak ve o kadar büyük bir krater oluşacak ki kaynayan mantoyu bile görebileceksiniz. Çarpışma dinozorları yok eden asteroitin 50 katına yakın bir enerji ortaya çıkaracak. Bu enerji ise bir soyun tükenmesi için oldukça yeterli bir miktar gibi gözüküyor. Eğer tüm canlılar yok olacak olmasaydı böyle gösterişli bir performansa tanık olmak ister miydiniz? Açıkçası ben olmamayı tercih ederim. Aslında hala sıkıcı şeylerden bahsediyoruz. Hadi gelin hızımıza biraz daha 9 ekleyelim. Bu sefer ışık hızının %99,9 milyon 999 bin 999'una ulaşmaktan bahsediyoruz. Heyecan verici. Her bir atom molekülü 25 trilyon elektron voltajı taşır. Bu koşullar altında dünyamızın uydusu olan ay dünyaya sert bir şekilde çakılacak ve korkunç şekilde bu enerji mantoda muazzam büyüklükte bir delik açacak ve bu durum dünyanın yüzeyini tamamen eritecek kadar mahvetmek için yeterli. Bütün bunlar büyük ihtimalle dünyadaki tüm yaşamı acımasızca sonlandırır. Ama hala yeterli değil. Hadi dokuzlarımızdan biraz daha ekleyelim ve olaya çok daha hareket katalım. İnsan ırkı tarafından gözlemlenmiş kütleye sahip en hızlı cisim halk arasında Aman Tanrım taneci olarak bilinmekte. Aman Tanrım taneciği 1991 yılında uzaydan atmosferimize hızlı şekilde dalış yapmış bir protondur. Neredeyse ışık hızıyla aynı hızda hareket ediyordu. Yüzdesinde ise 99'dan sonraki noktayı 21 tane 9 ve 51 sayısı takip ediyor. Gerçekten söylemesi bu olayı açıklamaktan çok daha zor. Benzer olaylar yılda birkaç kez daha saptandı ve hiç kimse tam olarak nasıl geldiklerini bilmiyor. Galaksilerin patlama yönünden geldikleri tahmin ediliyor. Ama bulundukları yerden o kadar hızlı ayrılmalarını ve dünyaya yaklaşırken hiç yavaşlamamalarını sağlayacak ne olmuş olabilir? Her neyse, biz bu gizemi çözmeleri için bilim adamlarına bırakalım ve elmas küremize aman tanrım parçacığının hızından verelim. O kadar hızlı hareket ediyor olacak ki henüz hiçbir modern bilgisayar teknolojisi böyle bir durumu taklit edebilecek donanıma sahip değil. Hayal etmesi zor olmalı. Bu nedenle her şeyin nasıl sonuç vereceğini tam olarak kestiremeyiz ama ana hatlarıyla olayı özetleyelim. Elmas küremiz atmosfere elini kolunu sallar gibi kolayca girer ve saniyeler içinde dünyanın kabuğunda kaybolur. Radyasyonun da eşlik ettiği genişleyen devasa plazma bulutu küremizin kabuğuna giriş yaptığı noktadan dalga dalga uzaklaşmaya başlar ve enerji gezegenin içinden dışarı doğru titreşerek uzaklaşır. Yalnızca 40 milisaniye sonra gezegenin uzakta kalan tüm bölgeleri parlak bir bulut gibi dışarı doğru genişler. Dünyanın sonu şimdiden geldiği gibi gözüküyor. Dünya aşırı ısınmadan dolayı güneşten bile daha fazla ve daha gösterişli parlamaya başlar. Çarpmanın öyle büyük etkileri olacak ki ne olduğunu bile anlamadan dünya başka bir yörüngeye kayacak. Ama artık hiçbir şeyin önemi kalmadı. Dünya artık dünya değil. Bu hızlandırılmış enerji gezegenlerin yerçekimsel bağ enerjilerinden 100.000 kat daha büyük. Yani karşısında durabilecek pek bir şey yok. Bu enerjiyle dünya genişleyen plazma bulutu şeklinde patlar ve özellikle enerji yüklü akımlar patlama yönünde uzaya doğru fırlar. Tıpkı havai fişekler gibi. Güneş kendisini dört bir yandan kuşatan toz dalgalarıyla neredeyse boğulurken en yakınlardaki gezegenlerin yüzeyleri ise yüksek enerjili plazma şok dalgaları tarafından fazla iyi temizlenir ve sessizlik.